Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Belki bir dahaki bölümdür, belki o bölümle birleştirmişimdir, bilmiyorum. Çok şey oldum. Stres oldum. Bitiremeyeceğim gibi geldi bana bölümü. Oha, burada daha da battal boy şey var. Hala bölüm bitmemekte direniyor. Ha, şu ortadaki lavayı yiyene kadar bitiremem herhalde. Oyunu oynarken karnım acıktı lan. Bu nasıl şey lan? Karnınızın acıkmasını oynuyorsanız bu oyuna girin ve bu bölümü oynayın. Mukbang'de izleyebilirsiniz tabi. O da güzel bir çözüm. Karnınızın acıkması için. Oğlum iki dakika kaldı, hala bölüm bitmedi lan. Lan hadi. Lan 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 lan. Oy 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 oy. Heh, bitti. Oh, çok şükür. Meteor düştü. Meteor bize çarptı. Bu <laughs> olduk. Küçüldük mü yine? Öyle bir şey mi oldu? Anlamadım. Bakın şu on dakikada bitirmişiz. Neredeyse bir video. Hatta bir videodan da uzun. Baksanıza bakın. Bakın sadece şu listeye bakın. Zaman öldürmek için muhteşem bir oyun lan bu. Harbi he. Bakın şimdi asıl olay geliyor. Bak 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 bak. Bunları yiye yiye comuş olmuşuz ya. Baksanıza. Bildiğin neredeyse orayı dolduracaktık. Aa, şimdi nereden başladık? Ama bunlar küçük. Herhalde yine küçüldük. Oyunun hikayesi hemen bitmesin diye böyle bir şey yapmışlardır. Herhalde bu oyun dört hikayeli bir şey ama dört hikayesi birleşik. Hani o ilk Timet'te dört hikayesi birleşik bir şey herhalde. Şu anda Mısır'dayız mesela. Arkadaşlar aklıma çok garip bir <laughs> şey geldi. Bu oyunu oynayıp da çok yiyince zamanda yolculuk sanacağını san yolculuk yapıp ileri gideceğini sanıp çok yiyen var mıdır lan? Bak öyle biri varsa bana ulaşsın. Hani yedikçe zamanda ileri gidiyor ya bu oyunda.
Şu an aklıma <laughs> geldi lan. Çok komik bir olay. Öyle bir şey yaşayan oldu mu harbiden? Hani utanç verici bir şey değil ha. Çok zekice bir şey yani zaman makinesi yapmayı düşünmek. Şuradan bakalım yiyebileceğimiz bir şey. Şuradan şunları yiye yiye onları da yemeye başlarız bir şekilde. <laughs> Bu bölümü geçemezsek acayip cringe olacak. Aha, mumya. Artı on sekiz gelmez inşallah. Yok ya, bu oyunda öyle bir şey yok diye hatırlıyorum. Oraya kilitlemişler, oradan geçemiyoruz. Her zaman gibi oyun bizi zorlamayı çok seviyor. Ne kadar ıkındırırsam diyor o kadar oyuncu kaybederim diyor. Bu da benim için iyi diyor. Neden bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada klavye sesi nasıl? Klavye sesinden benim sesimi duyamadığınız oluyor mu böyle mesela yaptığımda? Çünkü benim eski videolarımda o bayağı vardı o sorun. Klavye sesinden benim sesimin duyulmaması, oyunun sesinden duyulmaması. Bu videolarda da olabilir. Aha. Çıplak. Çıplak. Artı on sekiz. Burada yine kedi gibi bir şey var. O zaman da kediler meşhurdu herhalde. Lütfen linç etmeyin bu konuda. Hop. Aha. Bir dakikası kalmış bölümün. Seni mi yiyeceğim lan? Aha. Masayı yiyeceğiz herhalde. Öyle bitecek bölüm. Mızraklıyı yedik. Emmi yeni adam spawn edin lan.
Bitirdik. Continue diyelim. Oraya görmemize gerek yok. Orası o bölümün şovuydu. Tamam. Bu bölümde oynayalım. Sonra bu videoyu bitireyim. Vallahi heyecan dolu bekleyeceksiniz büyük ihtimal bu bölümü. Dünden beri be- sizin için dünden beri bekliyorsunuz. Aha yılan. Yılandan şey olanlar bu videoyu izlemesin. <laughs> Yani buraya atlayabilirler bu bölümü. Sıkıntı olmaz. Hani onlar için sıkıntı olur izlerlerse. Yılanlar var ya, bir siz yemeye başlayın. E, görürsünüz ne olacağını. Benim anlatmama gerek yok. E yılanlar niye ortadan kayboldular? Ortadan kaybolmamışlar. Çoğalma işlemi yapıyorlarmış. Oha, şurada koloni halinde geziyorlar lan. Nasıl bir akli dengeniz var lan sizin? Aha. Ulan Çinlilere o kadar suç attık yılan yiyorlar diye. Adamlar yıllar önce yıllar öncesinden koronayı planlamış baksana. Yılan yiyorlar diyorum, yarasa yiyorlar diye. Bize de ya- yılan yedirtip kendilerini suçsuz çıkaracaklar. Vallahi bu teori çürümez he. <laughs> Bu teoriyi <laughs> şey haberde görürsünüz. Anladın siz o şey haberi. Kanalın adını vermiyorum. Oy, bir an oyun dondu diye korktum lan. Hı, bu bölümü de geçtik. Bakayım. Bir dahaki bölüm ne kadar istiyormuş? iki dakika on beş saniye. Arkadaşlar bir deneyeyim. Geçebilirsem o süre video bitmeden geçeyim. Geçemezsem bir dahaki videoya kalacak bu da. Hop. Bu şeyleri yedik ya.
Şu mumyaları yememizi istiyor bizden herhalde oyun. O mumyaları yemeye başlayalım zaten. Öyle bir depar atacağız ki. Hani fark edilmeyecek derecede bir depar olacak. Ulan yiyebileceğim bir şey kalmadı ki. Şunu yiyeyim. Artık bunları yedirtmeye başlamanız lazım beni. Artık bu mumyaları yemem lazım benim. Arkadaşlar bu videoda bu olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz.